Arif Çetin, ikinci LPG'li aracım. LPG'siz araca binmem.
Başar Şimşek, son 3 yıldır LPG kullanmaktayım.
Erkan Yılmaz, 5 yıldır tüplü araç kullanıyorum.
İsmim Fatih Arslan. Bu benim 6. LPG'li aracım.
Merhabalar, ismim Mehmet Kiraz. 112'de ambulans şoförüyüm. Uzun yıllardır LPG'li araç kullanıyorum.
Adım Şener Sayın. 16 yıldır LPG'li araç kullanıyorum. Çok memnunum, gezme aşığıyım.
Adım Yaşar Topal. Aracımda LPG'yi kullanıyorum ve herkese tavsiye ediyorum.
Yusuf İlik ben. Tekrardan LPG'li araç aldım.
İsmim Arif Kaymak. 15 senedir LPG'li araç kullanıyorum.
6 senedir kullanıyorum. Herhangi bir sorunum yok.
İsmim Samet Beşir. 10 yıldır LPG kullanıyorum. LPG'li araç kullanıyorum daha doğrusu.
Merhabalar, ismim Niyazi Öztürk. 2 yıldır LPG'li araç kullanıyorum.
Niçin LPG? Çünkü ekonomik.
LPG bana güven veriyor. Aynı zamanda ekonomik.
LPG tercih etmemin en büyük sebebi ekonomik olması. Şu an mazottan da benzinler de hep ekonomik. Bu gibi avantajları var benim için.
Tabii ki LPG daha az yaktığı için tercih ediyoruz. Yani uzun mesafede falan yakıtı uygun oluyor benzinliğe göre. Arkadaşlarımda da dizel araçlar var. Onlar da LPG'li aracı dönüştürmek istiyorlar araçlarını.
Yakıt olarak %50 kar.
Neden LPG konusuna gelecek olursak günümüz Türkiye'sindeki yakıt politikasında şu an en uygun yakıt LPG.
Gezmeyi çok seven bir insan olarak da LPG'yi tabii ki tercih ediyorum.
Yakıt konusunda tasarruflu. Şu an zaten mazotla benzin fiyatları zaten almış başına gidiyor. Ama doğru araca doğru sıralı sistemi uygulatmanız gerekiyor.
Özellikle yakıttan ciddi derece tasarruf ettim şu anki fiyatlara göre. Üstelik arabamda hiçbir şekilde performans düşmesi olmadı. Yani benzinde nasıl kullanıyorsam hala da tuttuğu şekilde kullanıyorum.
Adım Buğra Erginal. Günümüzde insanların LPG dönüşümü yaptırmasının başlıca sebebi yakıt tasarrufu sağlamak. Fakat bunun yanında düşünülmesi gereken çok daha önemli bir durum var. Bu da çevreci olması. Siz yakıt tasarrufu elde etmek istediğinizde ya dizel araçlara yöneliyorsunuz ya da LPG dönüşümlü araçlara yöneliyorsunuz. Dizel bir araç aldığınızda şu şartlarda daha yüksek bir yakıt sarfiyatınız oluyor. Ara küçük olsa da. Fakat esas düşünmeniz gereken şey LPG'li bir araç dizel bir araçtan çok çok daha az çevreyi kirletiyor. Onun yanında daha sessiz, daha konforlu bir sürüş sunuyor size.
İnsanlarımızdaki ön yargıyı kırmak adına öncelikle LPG sistemi eskisi LPG sisteminden çok daha farklı. Tamamen motora uyumlu LPG sistemi takılmakta. Ve son yıllarda artan benzin fiyatı da göz önüne alındığında LPG performans anlamında bir kayıp yaşamaksızın motorlarda aynı performans ve aynı verimlilikle daha ekonomik, çevreci bir hizmet sunmakta. Bu anlamda LPG'den oldukça memnunum. Zaten korumalı sistem. Herhangi bir şeyde gaz kesiyor. Bunlardan hiçbir şekilde kaçınmasınlar, korkmasınlar.
Yani ön yargısı olan insanlar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani önce bir denemeleri lazım.
Ve işi doğru yerde yaptırmaları lazım. Yoksa başları ağrıyabilir. Çünkü sonradan takılan bir şey. Ama doğru yerlerde takıldığı zaman, düzgün montaj yapıldığı zaman bir sıkıntı yaşamazlar yani.
Tüpe karşı ön yargısı olan arkadaşlar için tavsiyem, bir ön yargınızın olması için bir neden yok. Hem ekonomik hem de güvenlidir. Tüpün tankı kolay kolay patlamaz arkadaşlar. Bir mermiyle bile bunu delemezsiniz.
Mesleğim ambulans şoförü olduğu için arabalarla içli dışlıyım ve herkese tavsiye ederim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar.
Özellikle son bir ayda sadece benzine 8.000 gibi bir rakam vermiş olmakla birlikte bunu LPG olsaydı 2500 lira gibi bir rakamla kurtarabilirdik. O bakımdan oldukça avantajlı olması hem de çevreci olması bakımından LPG kesinlikle birinci tercihimiz. Tavsiye ediyorum. Ben 3 yıldır LPG kullanıyorum.
Doğru yerde yapılan montaj ve doğru yerden alınan yakıtla ben LPG'den kesinlikle zarar göreceğimi düşünmüyorum. Herkese de tavsiye ederim.
LPG konusunda ön yargılarım vardı. Aracıma zarar verir mi? Sıkıntı yaşatır mı bana? Yolda bırakır mı? Problem çıkarır mı? Fakat bunları kullandıkça açtım. Herhangi bir sorun, sıkıntı, problem yaşamıyorum. Herkese de tavsiye ederim.
Herhangi bir çekişinde, bir şeyinde düşme olmadı. Gayet güzel, kullanışı güzel. Tavsiye ederim yani gazı.
İnsanların aklındaki soru işareti gidermek için çok da güvenilir bir sistem. Ben daha önce yıllardır kullanıyorum, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu sebeplerden ötürü herkese LPG'li araç kullanmayı tavsiye ederim. Gönül rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Herkese tavsiye ediyorum. Doğru yerde doğru montaj yapın yeter ki.
Üçüncü aracım 6 senedir LPG var. Hiçbir sorun yaşamadım.
Kullanmadan önce de daha önce korkularım vardı. Arabaya zarar verebilir, performans düşebilir. En önemlisi performans aslında. Çünkü kimsenin istemeyeceği bir durum. Ya taktırmak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Yani özellikle benzin fiyatları bu kadar artmışken aşırı uyguna geliyor. Sadece doğru yerde ve doğru gazı alsınlar. Yani gazı kaliteli bir yerden alsınlar. Tavsiye ederim herkese.
Doğru yerde, doğru bilindik ustalarla çalışıp, bilindik markalarla aracınıza güzel bir montaj yaptırdığınız sürece LPG'de sıkıntı yaşamazsınız. Yakıt konusunda zaten çok tasarruflu. Ayrıca zaten çevre dostu, emisyon oranları da zaten çok düşük. Tavsiye ederim herkese.